Herkese merhaba. Bugün sizlere elektrikli araç dünyasında son dönemde öne çıkan en büyük yenilikleri aktaracağım. Hazırsanız gelin, geleceğin yolculuğuna birlikte çıkalım. Yeni batarya teknolojileri. Elektrikli araçlarda en büyük sorunlardan biri menzil. Ama son gelişmeler umut verici. Katı hal bataryaları sayesinde araçlar çok daha hızlı şarj olacak ve tek şarjla sekiz yüz kilometreye kadar yol gidebilecek. Toyota, Hyundai ve Çinli B Y D bu teknolojiyi önümüzdeki birkaç yıl içinde piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Yani artık şarj biter mi endişesi tarihe karışabilir. Süper şarj istasyonları. Şarj süreleri de kısalıyor. Tesla'nın yeni V dört süper şarj istasyonları sadece on beş dakikada yüzde yetmiş dolum yapabiliyor. Avrupa'da ve Türkiye'de de bu istasyonların sayısı hızla artıyor. Ayrıca bazı markalar ortak şarj ağları kurarak her marka aracı aynı noktada şarj etmeyi mümkün hale getiriyor. Yani yakın gelecekte benzinlik yerine şarj istasyonunda kahvenizi içiyor olabilirsiniz. Yapay zeka ve otonom sürüş. Sadece batarya değil, sürüş teknolojileri de gelişiyor. Yapay zeka destekli otonom sistemler, elektrikli araçlarda standart hale geliyor. Mercedes ve Tesla, seviye üç otonom sürüş için izin aldı bile. Bu da demek oluyor ki, yakında trafikte direksiyona çok daha az dokunacağız. Güvenlik, konfor ve yakıt tasarrufu bir arada. Kısacası elektrikli araç dünyasında işler hızla değişiyor. Daha uzun menzil, daha hızlı şarj ve daha akıllı araçlar bizi bekliyor. Sizce gelecekte tüm araçlar elektrikli olacak mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.